Sosyal Bilgiler Gezegeni 5. Sınıf Bursluluk Sınavı hazırlıkla ilgili son videomuzda çekeceğiz şimdi. Videolarımızı takipte kalın, abone olmayı unutmayın. İyi çalışmalar. Hemen başlıyoruz. Haritalarda bilgi vermek amaçlı konulan bilgi kutularına ne denir çocuklar? Harita bilgisiyle ilgili lejant harita anahtarı olmuş olacak. Haritalarda denizler hangi renkte verilir? Denizler mavi renkte verilir. Fizik haritalarda yükseltisi fazla olan yerler hangi renkte gösterilir? Çocuklar yükselti arttıkça ne yapar? Koyulaşır, yani kahverengi. Akarsular tarafından derin yarılmış, çevresine göre yüksekte kalmış düzlüklere. Bakın burada dikkat ederseniz derin yarılmış, çevresine göre yüksekte diyorsa plato ya da yayladır. Eğer alçak deseydi çocuklar ova olmuş olacaktı. Akarsular tarafından derin yarılmamış, çevresine göre alçakta kalmış düzlüklere ne denir? Ova denir. Çevresine göre daha yüksek ve engebeli yerlere ne denir? De engebeli ve yüksekliğine göre dağdır. Akarsunun yatağına aşındırarak oluşturduğu yer şekline ne denir çocuklar? Şurada görüyoruz, vadi olmuş olacak. Karalardaki çukurlarda birikmiş durgun sulara ne denir? Göl denir. Üç tarafı denizle çevrili kara parçasına ne denir? Üç tarafı dediğine göre yarımada olacak. Belirli bir yatak boyunca sürekli veya zaman zaman akan sulara ne denir? Göl, akarsu, akarsu doğru cevabımız olacak. Artık akıyor zaten. Akan su, akarsu. Fiziki haritalarda dağların zirvelerinde sürekli bulunan buzullar hangi renkte gösterilir? Beyaz, kalıcı kar. Nedir çocuklar? Beyazda gösterilir. Fizik haritalarda yeşil renk çimenlik alanları, ormanları gösterir. Yanlış. Bakın bu sıkça yapılan bir hatadır. Fizik haritalarda yeşil renk denize yakın yerleri gösterir. Dört tarafı suyla çevrili kara parçasına denir? Dört tarafı dediğine göre adadır çocuklar. Türkiye fizik haritasına baktığımızda doğuya doğru gittikçe dağların renginin koyulaştığı görülür. Bu durum aşağıdan hangisiyle açıklanabilir? Ne ile alakalıdır? Dağların renginin koyulaştığı görülür. Bu da ne ile alakalıdır çocuklar? Yüksekliğin artırmasıyla ilgilidir. İki dağ arasında kalan akarsuların aktığı derinlikte ne denir? Vadi denir. Akarsuların denizle birleştiği yerde toprakları biriktirmesi oluşan geniş düzlüklerine denir çocuklar? Delta ovası. Mesela Çukurova, Bafra, Çarşamba gibi akarsu akarken buradan gelen topraklar burada birikir. Bakın sonra buraya bir ova oluşturur. Buna biz delta ovası diyoruz. Dağları, denizleri, akarsulara, ovaları, akarsuları hangi haritalarda daha iyi görebiliriz? Tabii ki fizik haritalarda görebiliriz. Yükseltisi en fazla olan bölgedir. En büyük gölümüz bu bölgededir. Fizik haritalarda kahverengi ağırlıklı olarak gösterilir. Yani Doğu Anadolu bölgesinden bahsediyor. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'nin coğrafi özelliklerini tanıtan doğru bir bilgi değildir? Üç tarafı denizlerle çevrilir. Doğru. İç ve kıyı bölgeleri çöllerle kaplıdır. Yanlış. Çocuklar doğru cevabımız ne olacak? Değildir sorduğu için 5 olacak. Batıdan doğuya doğru gittikçe yükseltisi artar. Doğru. Doğal göllere ve ırmaklara sahiptir. Doğru. B şıkkı doğru cevap olacak. Türkiye'nin en yüksek dağı neresidir çocuklar? Ağrı Dağı en yüksek dağımızdır. C şıkkı doğru cevap olacak.
Evet. Etkin vatandaşlıkla ilgili sorularımız olacak. Hızlıca onları da çözelim. Aşağıda bakanlıklardan hangisi ülkemizin eğitiminden sorumludur? Kimdir? Tabii ki eğitimden sorumlu olan Milli Eğitim Bakanımız. Aşağıdaki sivil toplum kuruluşlarından hangisi çevre ilgili çalışma yapar? Çevre deyince hemen aklıma benim tema geliyor çocuklar. Kızılay, deprem, doğal afet, işte bu tür şeylerde kan bağışı gibi, Yeşilay, zararlı alışkanlıkları önlemeyle ilgili, Darüşşafaka eğitimle ilgili çalışma yapıyor. Öksüzlük eğitim çocuklar. Tema ise yeşille ilgili, yeşillikle ilgili çalışmalar yapıyor. Aşağıdakilerden hangisi sivil toplum kuruluşlarının amaçlarından değildir? Eğitim faaliyetlerini destekleme, ihtiyaç sahiplerine yardım, doğal çevrenin korunması, sadece kendi çıkarlarını hizmet etmek. Doğru cevap D şıkkı. 1863'te yoksul ve yetim çocukların eğitim görmesine destek olmak amacıyla kurulan, daha çok annesi babası her veya her ikisini kaybetmiş imkanı az çocukları eğitim hizmeti veren STK hangisidir çocuklar? Tabii ki Darüşşafaka Eğitim Kurumları. İllerde devletin en üst düzey temsili kimdir? İllerde dediğine göre zaman zaman çıkıyor bakın valiler. İlçelerde devletin en üst düzey temsilcisi, ilçe deyince aklınıza kim gelecek çocuklar? En devletin en temsilcisi kaymakam. Eğer seçilmiş kişi deseydi belediye başkanı diyecektik. Köylerde de muhtarlar veya mahallelerde muhtarlar diyecektik. İl deyince de vali aklımıza gelecek. Burada cevabımız nedir çocuklar? Kaymakam. Mahalle ve köylerde yer alan halkın oyları seçilmiş görevlere ne denir? Muhtar. Aşağıdakilerden hangisi valinin görevlerinden değildir? Halkın huzur ve güvenliğini sağlamak, ilin ekonomik kalkınması için projeler geliştirmek, işini yapmayan muhtar, belediye başkanı ve kaymakamların yerlerini değiştirmek değil tabii ki. Eğitim öğretim düzenli yapılmasını sağlamak. Valiler ve kaymakamların ataması hangi bakanlık tarafından yapılır? Bu şu anda çocuklar valilerin atanması ile ilgili çalışma Cumhurbaşkanlığı tarafından yapılıyor. Kaymakamlıklarla ilgili çalışma da İçişleri Bakanlığı tarafından yapılıyor. Doğru cevabımız burada D şıkkı diyeceğiz. Aşağıdan hangisi haklarımızdan biri değildir? Bu soru biraz ihtilaflı bir soru. Burada ama en etkili kurum Cumhurbaşkanlığı, aklımıza o şekilde kalsın. Aşağıdakilerden hangisi haklarımızdan birisi değildir? Eğitim hakkı, sağlıklı bir çevrede yaşama hakkı, istediğimiz müziği dinleme hakkı, trafikte hız sınırlarını aşma hakkı. Hangisi değildir çocuklar? Eğitim hakkı, trafikte hız sınırlarını aşma hakkımız yok. 11. Katılma hakkına en iyi örnek nedir çocuklar? Oy kullanma olacak. Hangi sivil toplum ülkemizde yurt dışında doğal afetlere yardım konusunda daha çok ön plana çıkar? Kimdir? Doğal afet deyince aklımıza kim geliyor? Kızılay geliyor, çadırları geliyor. Memur ve işçileri korumak için kurulan STK'lar nedir çocuklar? Dernek, vakıf, sendika. Doğru cevap sendikalar olacak. Sivil toplum kuruluşlarının tümü aşağıdan hangisine uymak zorundadırlar? Neye uymak zorundadırlar? Kanunlara uymak zorundadırlar. Tema, Akut, Çekül birer nedir çocuklar bunlar? Birer sivil toplum örgütüdür, kuruluşudur.
Hangisi bağımsızlık sembolümüz değildir? Bayrağımız, paramız, İstiklal Marşımız, okullarımız. Doğru cevabımız D şıkkı olacak. Yazarı Mehmet Akif Ozan'ın milli şiirimiz hangisidir? Bayrak şiiri, Sakarya şiiri, İstiklal Marşı, Sordum Sarı Çiçeği Layisi. Aşağıdakilerden hangisi Karayolları Genel Müdürlüğü'nün çalışmaları arasında yer almaz? Yol yapmak, köprü yapmak, tünel yapmak, liman yapmak. Karayolları dediğine göre çocuklar liman yapmak, Ulaştırma Denizcilik Bakanlığı ile ilgili bir çalışma. Resmi kurumlarda çalışanlar için hangisi söylenemez? Resmi kurumlar. Rolleri gönüllülük esasına göre verilir. Mesela öğretmenler düşünelim. Gönüllülük esası mıdır? Hayır. Onun görevidir, onu yaparlar çocuklar. Doğru cevabımız bu olacak ama diğerlerine bakalım. Maddi kazanç sağlama amacı taşırlar. Evet. Çalışma saatleri önceden belirlenmiştir. Evet. Görevlerini yaparken kurumun amacının dışına çıkamazlar. Evet. Doğru cevabımız A şıkkı olacak. Gönüllü esası olan sivil toplum kuruluşları. Türk Kızılay'ın aşağıdakilerden hangisinin yaptığı söylenemez. Kan bağış kampanyaları düzenler. Doğal afetlere halka yardımcı olur. Doğal kaynakları korumaya amaçlar. Muhtaç ve korunmasız insanlara yardım eder. Doğru cevabımız C şıkkı. Doğal kaynakları korumaya amaçlar. Bu da bununla ilgili çok fazla çalışma yaptığı söylenemez çocuklar. Ülkemizin doğal ve kültürel mirasını korumak için 1990 yılında kurulan vakıf Doğal ve Kültürel Miras deyince aklımıza ne gelecek çocuklar? Çekül 20 yıl demiş. Zaten 1990 yılında kurulmuş bir vakıf olarak karşımıza çıkıyor. Ülkemizde şeker hastalığına yönelik tedavi hizmetlerine yaygınlaşma faaliyet gösteren sivil toplum kuruluşu şeker hastası deyince Diyabet Vakfı B şıkkı olmuş olacak çocuklar. Yukarıda bu amblemi gösterilen vakıf yan tarafta tema. Yaptığı çalışmalar ülkemizin çölleşmesini önlemeye çalışmaktadır. Buna göre vakfın çalışmalarının ülkemizin hangi alandaki gelirlerine öncelikle katkı sağladığı söylenebilir. Tarım, ulaşım, eğitim, sanayi, tabii ki tarım diyeceğiz. 24. Seçim ve askerlik listelerini ilan etmek kimin görevidir? Bunlar kimin görevidir çocuklar? Muhtarlık. Aşağıdan hangisi şehir içi ulaşım hizmetleri, park, bahçe yapımı, cadde, sokakları temiz tutmak, itfaiye teşkilatı kurmakla görevlidir? Şehir içi ulaşım hizmetleri, park, bahçe yapımı, cadde, sokakları temiz tutmak, itfaiye teşkilatı kurmak belediye başkanlarının görevidir. Peki soru. Sosyal Bilgiler Gezegeni YouTube kanalında sınavlara hazırlık ve konu anlatımlarına yönelik birbirinden harika sosyal bilgiler içeriklerinin bulunduğunu, YouTube arama kısmına Sosyal Bilgiler Gezegeni yazarak kanalın tüm içeriklerine ücretsiz ulaşabileceğini biliyor muydunuz? Hemen abone oluyorum. Zaten aboneyim. Bak şimdi merak etme, hemen bakıyorum. Sosyal Bilgiler Gezegeni'nde hayat var mı? Seçeneklerinden birini sizler seçebilirsiniz çocuklar. Doğru cevabımız size kalmış. Evet.
Son bölüm ve son sorularla çocuklar konumuzu bitireceğiz. Küresel etkileşim. Dünyadaki ortak miras eserlerini korumaya amaçlayan uluslararası kuruluşlardan biridir. Birleşmiş Milletler Eğitim, Bilim ve Kültür Örgütü'nün kısa adı nedir çocuklar? Biraz önce de bahsetmiştim. UNESCO, doğru cevap UNICEF çocuklarla ilgili çalışma yapıyordu. OECD eğitim, bilimle ilgili çalışma yapıyordu. Doğru cevabımız UNESCO olmuş olacak. Bir ülkenin ürettiği ürünleri yabancı ülkelere satmasına nedir çocuklar? İhracat, yani atmaktan aklımıza gelsin. İhracat, ihraç ederiz. Bir ülkenin ihtiyaç ürünleri başka ülkelerden almasına ne denir? Bu da ithal etmek, almak. Doğru cevabımız B şıkkı. İnsanların eğlenmek, dinlenmek, yeni yerler görmek ve tanımak amacıyla yaptıkları gezilere turizm denir. Geçmişten günümüze kadar tüm insanların toplumun oluşturduğu maddi ve manevi değerlerine de çocuklar ortak miras denir. İkinci Mehmet zamanında İstanbul'a gelip Ayasofya Medresesi'nde müderrislik yapan ünlü astronom kimdir çocuklar? Ali Kuşçu. Kanuni Sultan Süleyman döneminde Bosna Hersek'te yapılmış olan nokta nokta 2005 yılında UNESCO Dünya Kültür Mirası alınan Türk eseri nedir çocuklar? Mostar Köprüsü, Bosna Hersek'te. Şanlıurfa sınırları içerisinde yer alan arkeolojik alanın adı nedir? Göbeklitepe. Bu sene sınavda soru beklediğim alan. Bakın bunu unutmayalım. Sınavda buradan bir soru gelir çocuklar. Şanlıurfa'da Göbeklitepe. Kommagene Krallığı'na ait eserlerin yer aldığı Nemrut Dağı Açık Hava Müzesi nerede çocuklar? Adıyaman'da. Modern Batı edebiyatının önemli kurgu romanlarından olan Don Quixote'un hangi ortak miras alanına sahiptir? Bu bir eserdir çocuklar. Nedir bu? Yazılı eser, edebiyat. Harvard Üniversitesi'nin genç akademi üyelerine seçilen fizik mühendisi Canan Dağdeviren hangi ortak miras alanına ait çalışmalar yapmaktadır? Bilimle ilgili çalışmaları vardır. Ünlü Türk ressamı Osman Hamdi Bey'in yaptığı Kaplumbağa Terbiyesi adlı tablo hangi ortak miras alanına aittir? Neyle ilgilidir çocuklar bu? Sanat, düşünce, bilim, tabii ki sanat olmuş olacak. Oğuz Türklerinin bilinen en eski destansı hikayeleri olan Dede Korkut hikayeleri hangi ortak miras alanına aittir? Bunlar neyle ilgilidir çocuklar? Dede Korkut hikaye dediğine göre edebiyat. Bilgisayar ağlarının birbirine bağlanması sonucu ortaya çıkan herhangi bir sınırlaması yönüsü olmayan uluslararası bilgi iletişim ağı nedir çocuklar? İnternet. UNESCO'nun Dünya Miras Listesi'nde 1994 yılında giren geleneksel şehir dokusu, ahşap yapı evleri, anıtsal yapıları ve tamam koruma altına alınan ülkemizin yerleşim yeri nedir çocuklar? Safranbolu. Geçmişten günümüze ulaşan ortak miras öğeleri arasında kültürel miras da vardır. Kültürel mirasa ait unsurlar taşınabilir, taşınamaz eserler olarak ikiye ayrılır. Hangisi taşınamaz miras olarak vardır? Kaplumbağa evleri, Dede Korkut hikayeleri, Kaplumbağa terbiyesi, Beethoven müzik. Tabii ki bu nedir çocuklar? Safranbolu evleri taşınamaz olarak karşımıza çıkıyor. Buna göre Alman ile aşağıda verilen yerlerden hangisine giderse Alman aile tarih ve kültür turizminin dışında bir gezi yapmış olur. Alman bir aile Türkiye ile ilgili araştırma yapmıştır. Yaptıkları araştırma insanlık tarihinin ilk günlerinden günümüze kadar geçen sürede birçok medeniyetin topraklarda kurulmuş olduğunu öğrenmişlerdir. Bu medeniyetlere ve devletlere ait eserleri yakından incelemek amacıyla ülkemize gezi düzenlemişlerdir. Buna göre Alman aile aşağıdaki yerlerden hangisine giderse tarih ve kültür turizminin dışına çıkar. Tarih ve kültür dediğine göre Sümela Manastırı vardır. Çifte Minareli Medrese vardır. Pamukkale travertenleri yoktur. Çatalhöyük vardır. Pamukkale travertenleri doğal bir unsurdur çocuklar. Tarihi ve kültür bir durum değildir. Yabancı ülke paralarına genel olarak ne denir? Euro, döviz, yuan. Evet, döviz doğru cevap. Bir seferde en çok yük taşıyan ulaşım aracı nedir? Gemiler. Çanakkale içinde nokta nokta ben gidiyorum düşmana karşı of gençliğim eyvah türküsünde yer alan tarihi mekandır. Çanakkale'ye gelen yerli ve yabancı turistler buraya uğramadan şehirden ayrılamaz. Hediyelik eşyalarıyla mimarisi Çanakkale'nin cazip turistik yerlerindendir. Yukarıdaki boşlukları neresi gelmelidir çocuklar? Çanakkale içinde Aynalı Çarşı. Doğru cevabımız C şıkkı olmuş olacak. Evet, son sorumuz. Sosyal Bilgiler Gezegeni YouTube ve Instagram hesabına kolayca ve ücretsiz abone olabileceğinizi biliyor musunuz? Evet, hayır, hemen abone oluyorum, daha önemli işlerim var diyenler kaybedecekler çocuklar, üzüleceğiz. Ama hemen abone oluyorum derseniz bizim için de çok iyi olmuş olur. Sizin için zaten çok iyi olur. Dönem boyunca çalışmalarımıza devam edeceğiz. Bursluluk sınavı ile ilgili de çalışmalarımızı tamamlamış olduk. 5. sınıfla ilgili de bayağı kaynak üretmiş olduk. İnşallah dönem boyunca devam edeceğiz. Hesaplarımızı takipte kalın. Siz de kazanın. İyi çalışmalar, başarılar.